Bebişin gözleri açılmış. Ha, bak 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 bak. Bu da rahatsız oluyor değil mi temizlikten? Maşallah sana. Annecik. Maşallah. Bak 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 bak. Hareketlenmeye başladı artık yavaş yavaş. Kısmet olursa bu da gidecek. Bunları da alacaklar. Bebiş gözleri nasıl açılmış öyle. Demek ki on günü geçti. on bir on iki gün falan oldu. on on bir günde açıyorlar gözlerini. Doğum yapalı evet. on bir on iki gün gibi olmuş olmalı. Benim elime almama müsaade ediyor. Tabii her zaman da elime almıyorum. Sadece altını, yatağını temizlerken alıyorum. Geçen gün kaçırıyordu bunu. Yakaladım yolda. Anne şu an temizlik yapıyor. O da annenin temizliğini bazen kızıyor. Kafasına kızıyor. Kafasına dokunulmasına kızıyor. Hadi annecik ben kapatayım, sen de temizle bebişini.